Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, fiil-i muzari'deyiz. İrabında kalmıştık. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Ve irabühü, fiil-i muzari'nin irabı nedir? Rafun rafidir ve nasbın nasbtır ve cezmün cezimdir. Fiil-i muzari'nin irabı rafi, nasip ve cezimdir. Merfu olur, mensup olur ve meczum olur. Evet, fesahihu, sahih olan fiil-i muzari. Evet, nahiv itibarıyla sahihten kasıt neydi? Son harfi illet harfi olmayan. Son harfi illet harfi olmayan bir fiil muzari. Yine öyle fiil muzari ki, yani öyle sahih muzari ki el mücerredü, mücerret olan, soyutlanmış olan, neden an zamirin, zamirden, öyle zamir ki barizin, açık olan, yine öyle zamir ki merfu'in olacak burası. Merfu bariz zamirinden. Evet, niçin olan merfu bariz zamir? Tesniyeti tesniye için, vel cemi cemi için, vel muhatabi muhatap için, öyle muhatap ki el müennesi müennes muhatap için. Yani müennes muhataba olmuş oluyor. Evet. Tesniye, cemi ve müennes muhatap için olan merfu bariz zamirinden soyutlanmış sahih olan fiil muzari, yani son harfi illet harfi olmayan fiil muzari ne iledir? İrabı biz zammeti, zamme iledir. Raf halinde zamme iledir. Vel fethati, fetha iledir. Yani nasb halinde fetha iledir. Ne olduğu halde zamme ve fetha? Lafzen. Lafzen olduğu halde ve es sükün ve sükün iledir. Cezim halinde de sükün iledir. Evet, bu fiil muzari tesniye, cemi ve müennes muhatap için olan merfu bariz zamirinden soyutlanmış sahih fiil muzarinin irabı nedir? Raf'an, yani lafzen olduğu halde raf'an zamme, nasben fetha, cezim hali de sükün iledir. Yani raf halinde zamme, nasb halinde fetha, cezim halinde sükün iledir. Mislü yadribü gibi. Yadribü fiili muzaridir. Sonunda illet harfi var mıdır? Yoktur. Evet, sahih bir fiildir o zaman. Peki sonunda bir merfu bariz bir zamir var mıdır? Yoktur. Sonunda bir zamir bitişmemiştir. Tesniye için olan yani yadribani gibi, cemi için olan yani yadribüne gibi, müennes muhataba için olan yani tadribine gibi yani y bitişmemiştir. Böyle bir zamir bitişmemiştir. Raf halinde zamme iledir. Ne deriz? Yadribü. Başında nasbeden ya da cezmeden bir edat yoktur. Manevi amil tarafından merfudur. Amil manevi tarafından. Dolayısıyla raf halidir. Raf halinde yadribü diye ne yapar? İrabını zamme ile alır. Nasb hali fetha iledir. Len gelse onu ne yapar? Nasb eder. Len yadribe. Nasıl nasb eder? Fetha ile nasb eder. Nasb halinde irabını fetha ile alır.
Cezim hali sükun iledir. Lem gelse onu cezmetse nasıl cezmeder? Lem yadrib diye son harfin harekesini atar, hasfeder. Ahirki harfin harekesinin hasfi iledir. Lem yadrib. Evet, meczum bir fiil muzaridir. Cezim alameti harekenin hasfidir diyebiliriz. Cezim alameti son harfin harekesinin hasfidir. Harekenin hasfidir. Lem yadrib yani sükundur. Sükun diyoruz buna da. Evet. Evet, devam edelim. Vel muttasilü. Şimdi bu bariz zamir bitişirse ne olacak? Onu anlatacak. Bitişik olan fiil muzari, bitişik olan neye bitişik olan? Bihi o fiil muzariye ne bitişik olan? Zalike bu merfu bariz zamiri bitişik olan fiil muzari. Merfu muttasıl zamiri bitişik olan fiil muzari ne iledir? İrabı bin nunu nun iledir. Raf ve nasbı raf'ı nun iledir. Raf hali nun iledir. Ve hasfihima ve nasb ve cezim hali nunun hasfi iledir. Kendisine bu merfu bariz zamir, merfu muttasıl zamiri bitişen fiil muzarinin raf hali nun ile, nasb ve cezm hali nunu hasfetmekledir, atmakladır. Mislü yadribani, yadribüne, tadribine gibi. Evet, kendisine zamir bitişen fiili muzari demiş. Nerelerde zamir bitişiyor? Yadribani, yadribüne. Bunun bir de t'li hali var tabii ki. Tadribani, tadribüne ve müfret müennes muhataba yani tadribine. Yadribani de elif bitişmiş. Merfu bariz yani açıktan gelen bir zamir. Raf fail olduğu için de merfu olan bir zamir. Yadribani elif bitişmiş. Yadribüne de vav bitişmiş. Tadribine de y bitişmiş. Evet, kendisinde bu şekilde merfu bariz zamiri bitişen bu fiili muzarilerin raf durumu nun iledir. Yadribani başında nasb ya da cezmeden bir edat yoktur. Merfudur. Ne ile merfudur? Nun ile merfudur. Nunun sübütü ile, ispatı ile. Nunu orada zikretmek ile ne yaparız? Onu merfu yaparız zikrederek yadribani deriz. Ama nasb mensup olsaydı ne derdik? Len yadriba. Ne yapardık? Nunu atardık. Len yadriba sonunda zamir olan, merfu mutasıl zamir olan fiil muzaridir. Nasb hali nunun hasfi iledir. Tesniye nununun hasfi iledir. Cezim hali yine lem yadriba olurdu. Yine cezim halinde irabı yani merfudur, meczümdür. Ne ile meczümdür? Nunu hazif ile meczümdür. Nunu atarak onun meczüm olduğunu ifade ederiz. Yani lem ondaki cezim etkisini nasıl gösterir? Nunu atarak gösterir. Mesela müfrette harekeyi attı. Lem yadrib dedi.
Dedirttirdi. Tesniyede de nunu atar. Cezmin göstergesi, onu meczum kıldığının göstergesi nunun atılmasıdır, atmasıdır nunu. Lem yadriba. Nasıpta da aynı. Lenin nasbettiğinin göstergesi nunun atılmasıdır. Len yadriba. Bunlar da aynı şekilde. Şimdi bu vel muttasil bihi zalike, yani kendisine bu zamir bitişen, merfu muttasıl zamir bitişen, yani elif, vav ve muhataba y'si, bine derken muhataba y'si bitişen, bunlara merfu muttasıl bariz zamir diyoruz. Bu bitişen fiil muzarilere ne diyoruz arkadaşlar? Ef'ali hamse diyoruz. 5 fiil. Nedir yani? Yadribani, tadribane, yadribüne, tadribüne ve tadribine. Şuradan gösterelim. Evet. Yensurani diyelim. Yensurani, tensurani. Evet. Yensurani, yensurune, tensurani, tensurune ve tensurine. Bunlar nedir? Efale hamse dediğimiz, yani raf hali 5 fiil. Bunlar 5 fiil. Raf hali nun ile, nasb ve cezim hali nunu hazif ile olan fiillerimiz. Merfu fiili muzarilerimiz. Bu tesniyeler aynı olduğu için tekrar sayılmıyor. Kendisi hani içerisinde zımnen bunu anlıyoruz. Biz ayrıca saymıyoruz. Evet, yani yektubani, tektubani, tektubani, tektubani diye tek tek saymıyoruz. Ne diyoruz? Yektubani, yektubune, tektubani, tektubune ve tektubine. Evet. Yani şu tektubanileri tek olarak saymış oluyoruz. Evet, yani 6-7 tane fiil demiyoruz. Ne diyoruz? 5 fiil. Evet, sigaları aynı olduğu için 5 fiil olarak saymış oluyoruz. Bunlar efali hamse dediğimiz fiiller. Bazen sınavlarda efali hamse şeklinde gelebiliyor karşımıza. Bunu bu şekilde bilmiş olalım. Evet, yensurani, yensurune, tensurani, tensurune, tensurine. Bunlar nedir? Raf hali nun iledir. Nasb ve cezim hali nunu hazif iledir, atmakladır. Peki sahih olan bu şekilde, sonunda illet harfi olmayan bu şekilde. Peki illetli harf olursa ne olur? Bunu anlatıyor. Ve mutellu illetli olan, sonu illetli olan fiil muzari ne ile illetli olan? Bil vavi vav ile vel ya ye ile. Sonu vav ve ye ile illetli olan fiil muzari ne iledir? Bi zammeti zamme iledir. Raf hali zamme iledir. Ne olduğu halde zamme? Takdiran, takdiran olduğu halde. Vel fethati fetha iledir. Ne olduğu halde fetha? Lafzen, lafzen olduğu halde. Evet ve vel hasfi ve cezim hali de nedir? Onu son harfi hazif iledir.
Evet, yağzü, yermi, gaza, yağzü, rama, yermi. Sonunda vav olan, y olan fiil-i muzarilerdir. Raf durumunda takdiren zamme ile merfu olurlar. Yağzü takdiren zamme ile merfudur deriz. Yermi takdiren zamme ile merfudur deriz. Çünkü yağzüvü, yermi yü demek. Yani lafzen irab vermek. Yani vav ve y'yi ötre yapmak, zammelemek ne yapar? Vav ve y'yi ağır gelir. O yüzden yani söylemek ağır geldiği için söylenmesi ne olmuş? İrab takdiri yapılmış, ilal kaidesi yapılmış. Yani ilal geçirmiş ve bu şekilde bir hafiflik sağlanmış. Yazü, yermi şeklinde ne yapmış? Buna takdiri irab diyoruz. Varsayımsal olarak orada takdiran şeklinde ifade ediyoruz. Takdiran zamme olduğunu varsayıyoruz. Lafzen fetha iledir. Evet. Len yagzüve diyoruz. Len yermiye diyoruz. Bu da yine ihtisas sınavlarının olmazsa olmaz sorularından hem isimlerde hem fiillerde soru olarak geçiyor. Yani illet harfine fetha nedir? Hafiftir. Fethayı veririz arkadaşlar. Orada ne yaparız? Takdiri irab yapmıyoruz yani. Bunu bilmemiz gerekiyor. Evet. Len yağzü ve len yermiye. Orada irab nedir? Lafzidir. Lafzen fetha iledir. Cezim hali de son harfi o illet harfini hazif iledir. Lem yazü, lem yermi diye ne yaparız? Sonundaki vav'ı ve y'yi atarız. Son harfi atarız. Evet. Evet, cezmedici edat hareke bulamayınca ne yapıyor? Ona münasip olan harfi düşürüyor. Evet, çünkü illet harfinde de düşme kabiliyeti var. Düşme kabiliyetini taşıyışı itibarıyla illet harfi ile hareke arasında benzerlik vardır. Bu yüzden cezim edatı ne yapıyor? Hareke bulamayınca, çünkü ya, zü, yer, mi ya zam hali atacak hareke bulamayınca ne yapıyor? Harfi atıyor. Lem ya zü, lem yer mi diye harfi atıyor. Yine şurada bir sebebimiz var. Efali hamse kendisine merfu bariz zamir bitişen fiil muzariler raf hali nun iledir. Yansurani, yadribani. Nasb ve cezim hali nunu hazif iledir. Nasb hali ne yapmış? Cezm haline tabi olmuş. Evet. Tıpkı isimlerde nasbın cerre tabi oluşu gibi. Yani nasıl ki müslimine cer halinde y ile, nasb halinde de aynı şekilde müslimine nasb cerre tabi olmuş. Fiillerde de nasb hali cezm haline tabi olmuş. Evet ve ne yapılmış? Nasb halinde de nun atılmış. Bu şekilde bir tabi olma, ona uyumlu olma durumu söz konusu.
Fiil muzari'nin murep olma, irap alma durumu bu şekilde. Evet, şimdi bakalım merfu fiil muzari teker teker şimdi örnek veriyor. Ve yurfe'u. Fiil muzari merfu olur. Ne zaman merfu olur? İzâ tecerrade, soyutlandığı zaman. Neden soyutlandığı zaman? Anin nasibi, nasb eden edattan, vel cazimi, cezmeden edattan soyutlandığında ne yapar? Merfu olur. Fiil muzari nasb ve cezmeden amilden soyutlandığında ne yapar? Merfu olur. Mislü tekumu gibi. Evet, sen kalkarsın. Tekumu fiil muzaridir. Game yagumüden fiil muzari müfret, müzeker, muhataptır. Başında nasbeden ya da cezmeden bir edat var mıdır? Yoktur. Bunlardan soyutlanmıştır. Dolayısıyla nedir? Merfudur. Amil manevi tarafından merfudur. Bunu biliyoruz zaten. Yensurumuz nedir? Merfudur. Yani başında bir edat yoksa, nasip ya da cazım yoksa, nevasip ya da cevazımdan biri yoksa nedir? Merfudur. Ne zaman mensup olur? Ne zaman meczum olur? Devam edeceğiz. Evet, burada kalsın. İnşallah faydalı olmuştur. Varsa sorularınız yorumlara bekleriz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.